Burada durmasının sebebi işte bir de virajör.
Anlattım zaten.
Şimdi e, şey de aradı beni.
Sen, ben dedim abi ayıp olur siz eskisiniz.
Yok, arayacaktım da ben, tamam tamam.
Yok, Osman abi dedi ki benim adıma dedi sen. Benim Brezilyalı bir karım var. Biraz önce dedi ki kim o? Dedim bir hanım ama dedim iki üç erkekle gelecek. Hmm, dedi. Ben bir altı değirmen var. Şimdi bir tane var aşağıda. Köyde bir emekli öğretmendi sanırım. Sadece perşembeleri... E, arıtma sistemi Kurban Bayramı'ndan önce patladı. Yani halk deyim, halk tabiriyle patladı. E, burada e, çevre kirliliği oluşturdu. Biz de bunu takip ettik. E, bu takiplerimiz sonucunda ortaya e, balık yağı, balık kanı ve e, çevreye zarar verecek atıklar ortaya çıktı. Şu anda çevre kirliliği devam etmekte. İnanın yağmur yağdığında veya bu atıklar asfalt köyümüzün ve Beşikdüzü'ne giden yolun üzerine yayıldığında trafiği de çok etkilemekte, yol kayganlaşmakta. Ben Kurban Bayramı'nda arabamın altını bir günde dört kere yıkadım. Arabanın altına yapıştı bütün şeyler, balıklar. Yani bu derece yoğundu. Sana diyor bir burduva da yaparım diyor. Yani sana bir koyarım diyor.
Yetersiz altyapı, arıtma sistemi dolayısıyla kanalizasyonu tıkayarak bu kirliliğe neden oldu ve derenin denizle buluştuğu noktada şu anda yok ama önceden çok ciddi bir kirlilik yarattı. Denizi berbat. Denize giren insanlar üzerlerinde bir yağ dokusu tabakası oluştuğunu söylüyorlar. Ben girmediğim için söyle, bunu kendim gözlemlemedim ama kendi bünyemde ama bunu söylüyorlar. Bu toplamda sanayinin atıkları e, ve çevredeki diğer kirlilikler buna neden oluyor.
Şu anda Ankara'da. Çağırdı beni, Ankara'dan gelen heyet, onun evraklarını hazırla getir bana dedi. Şey yeğeni. Baktım mı diyor, baktım. Resmi var. Ziyafet resmi var. Sen gidiyor. Dedim bu adam arıyor. Sen kimsin? Sen hepsini dedi. Daha dedi.
on yıla kalmaz. Bitti.
E, iki bin yirmi üç yılı itibariyle e, bölgedeki artan kafes balıkçılığı e, sektörü doğrultusunda bölgede bu balığın işlenmesi için e, bir e, yer ihtiyacı doğdu. E, bu bölgede de çok fazla kafes balıkçılığı olduğundan biz bölgemizde e, kafes balıkçılığı e, yapan firmalara yer tahsisi gerçekleştirdik. Firmalar e, iki bin yirmi üç yılı itibariyle faaliyetlerine e, geçtiler. Bu doğrultuda da e, biz kendilerinden arıtmamızı büyütmelerini e, talep ettik. E, bizim arıtmamız üç yüz metreküp e, civarında e, bir paket arıtmaydı. E, bütün ar-, e, balık firmaları toplamda üç tane faal şu anda var. Bu firmalar kendi imkanlarıyla beraber e, bizim kontrolümüzde çevre şehircilik işte ve TİSKİ'nin e, takibiyle beraber arıtma tesisimizin e, iki bin beş yüz metreküp kapasiteye e, çıkaracağız bizim e, kontrolümüz doğrultusunda. Bunun, bu minvalde de inşaatımız başladı zaten.
Bölge açısından konuşuyorum. Biz burayı, ben orayı dediğim gibi makineyi temizletebilirdim ama işte hep belediye
Şu anda e, bir çalışmaları söz konusu değil. Arıtma bitecek. Daha sonradan çalışmaya geçilecek.
sürekli çıkıyor. Şeylerle beraber sürekli bir döngü var. Yani.